Nak- <laughs> Nakarata bayıldım. Aa, hem ses <laughs> daha ne olsun. Şu an sana saygım ekstra arttı. Biraz böyle şeylere bakıyorum. Hadi canım ya. Herkese merhaba, Adam G F, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosuyla karşınızdayım. Bugün de çok güzel bir videoyla beraberiz. Umarım siz de beğenirsiniz. Umarım ben de beğenirim. Çünkü ilk defa hep beraber izleyeceğiz. Perviz Agayev, Sen Ayrı Bir İnsan, Men Ayrı iki bin yirmi beş, hatta yeni bir şarkı. Instagram'da karşılaştığım ve kaydettiğim, sonrasında dinlerim, reaksiyon videosu çekerim dediğim kliplerden ve parçalardan bir tanesi. Bugüne kısmetmiş. Ben de sizinle birlikte izleyeceğim. Bakıyorum sözü var mıdır? Sözü de varmış. Buradan sözlerini de takip ederim. Başlamadan önce her zaman söylediğim gibi aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. YouTube algoritmasından dolayı biliyorsunuz vloglarımı farklı bir kanalda yayınlıyorum. Ben Gökhan adı altında bir YouTube kanalım daha var. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan da vloglarımı izler, takip eder, beğenir, destek olursanız sevinirim. Çünkü hep söylüyorum, böyle İran, Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan üzerinden bir e, seyahat yapmayı düşünüyorum. O kanalımda da paylaşmak istiyorum. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. İsterseniz fazla konuşmadan hemen şarkımıza geçelim. Bakalım Perviz Agayev kimdir, nedir, necedir?
Gözleri gözümde, sözleri sözümde, ben onu özümde axtarıb tapmışam. Gözleri gözümde, sözleri sözümde, ben onu özümde axtarıb tapmışam. Dünya bilsin, istərəm hər kəs bilsin, mən öz istəyimə çatmışam. Dünya bilsin, istərəm hər kəs bilsin, mən öz istəyimə çatmışam. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yerde tam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir ürəkdə tamam oluruq.
Biraz Akdeniz esintileri.
Gözleri gözümde, sözleri sözümde, mən onu özümdə axtarıb tapmışam. Hmm, gözleri gözümde, sözleri sözümde, mən onu özümdə axtarıb tapmışam. Dünya bilsin, istərəm hər kəs bilsin, mən öz istəyimə çatmışam. Dünya bilsin, istərəm hər kəs bilsin, mən öz istəyimə çatmışam. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yerde tam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yürekte tamam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yerde tam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yürekte tamam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yerde tam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yürekte tamam oluruz.
Vay vay vay. Çok iyi değil mi ya? Bak.
Bilsin, istərəm hər kəs bilsin, mən öz istəyimə çatmışam.
Nakarat çok güzel. Geliyor.
Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yerde tam oluruz. Sen ayrı bir insan, ben ayrı, ama biz bir yürekte tamam oluruz.
Vay vay vay. Nak- <laughs> Nakarata bayıldım. Süper. Sen ayrı bir insan, ben ayrı ama biz bir yerde tam olur. Bu arada sanki böyle arada Gökhan Özen söylüyor gibi de geldi. Bilmiyorum yani hani doksanlar böyle iki binlere geçişte çok dinlediğimiz kişiler bunlar. Belki de ondan dolayı. Daha önceki videomda da mesela Servet vardı. O da Tarkan çok sesi geldi bana. Tarkan tınısı çok geldi. Burada da Gökhan Özen çıktı arada böyle. Çok enteresan, belki de Gökhan Özen parçaları bile söylese kim bilir neler söyleyecek. Perviz gerçekten müthiş, sesine bayıldım. Yorumun muhteşem, acayip hissettim. Bir ara eski <laughs> eksler <laughs> aklıma geldi. Neyse onları unuturuz artık hemen. Şöyle şöyle yapıp negatif <laughs> şeyleri unutuyoruz. Çok güzel, çok beğendim. Söz yazarı kim? Aa, sözler de Perviz Agayev.
Hmm, hem söz hem müzik hem ses. <laughs> Daha ne olsun. Vallahi kıskandım. Keşke benim de böyle yeteneklerim olsa. Çok isterdim yani şarkı söylemek, şarkı yazmak. Şu an sana saygım ekstra arttı. Özellikle bu söz ve müzik de sana ait olduğunu görünce şapka çıkarıyorum gerçekten. Müthiş, böyle hem sözü hem müziği hem de kendisi söyleyen insanlara ben ekstra bir hayranlık duyuyorum ve çok değerli olduklarını düşünüyorum. Çünkü üretken insanlar ve bunlardan bir tanesi de Perviz. İyi ki seni keşfetimde bulmuşum, iyi ki kaydetmişim, iyi ki reaksiyon videosu çekerim diye beklemişim ve bugüne kısmet. Gerçekten umduğumdan çok daha iyi bir performansla karşılaştım. Klip de güzeldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Şarkı hakkında, ses hakkında, Perviz hakkında. Bu arada Perviz'i takip ediyor muyuz ya? Bakalım. Ben biraz böyle şeylere bakıyorum yani böyle beğendiğim seslerin Instagram adreslerine bak. Hadi canım ya. sekiz bin takipçisi var Perviz'in Instagram'da. Hiç yakışmamış. Sevgili Azerbaycanlı arkadaşlar, lütfen bu arkadaşı takip edelim ve destek olalım. Çünkü biz ne kadar destek olursak onlar o kadar çok daha üretken olurlar. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler Perviz. Yeni performanslarını, yeni parçalarını sabırsızlıkla bekliyorum. Buna da bir Reels videosu patlatırsam, TikTok'ta paylaşırsam şaşırmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.